Peygamber Efendimiz sordu. Nedir o mecburiyetin? Şeytan anlatmaya başladı. İzzet sahibi Rabbin katından bana bir melek geldi ve dedi ki, Allahü Teala sana emir veriyor. Muhammed'e gideceksin ama düşük ve zelil bir halde. Tevazuyla ona gideceksin ve Ademoğullarını nasıl kandırdığını anlatacaksın. Onları nasıl aldattığını söyleyeceksin bir bir. Sonra o sana ne sorarsa doğrusunu söyleyeceksin. Sonra Allahü Teala buyurdu ki, söylediklerine bir yalan katarsan, doğruyu söylemezsen seni kül ederim, rüzgar savurur. Düşmanlarının önünde seni rüsva ederim. İşte böyle ya Muhammed. O emir üzerine sana geldim. Arzu ettiğini bana sor. Şayet bana sorduklarına doğru cevap vermezsem düşmanlarım benimle eğlenecek. Şu muhakkak ki düşmanlarımın eğlencesi olmaktan daha zor bir şey yoktur. Bundan sonra Resulullah Efendimiz şöyle sordu. Madem ki sözlerinde doğru olacaksın, o halde bana anlat. Halk arasında en çok sevmediğin kimdir? Şeytan şu cevabı verdi. Sensin ya Muhammed. Allah'ın yarattıkları arasında senden daha çok sevmediğim kimse yoktur. Sonra senin gibi kim olabilir ki? Resulullah Efendimiz yine sordu. Benden sonra en çok kimlere buğzlusun ve sevmezsin? Şeytan anlattı. Muttaki bir gence ki varlığını Allah yoluna vermiştir. Bundan sonra soru ve cevaplar şu şekilde devam etti. Sonra kimi sevmezsin? Kendisini sabırlı bildiğim, şüpheli işlerden sakınan alimi. Sonra, temizlik içinde yıkadığı yerleri 3 defa yıkamayı adet edinen kimseyi. Sonra, sabırlı olan bir fakiri ki ihtiyacını kimseye anlatmaz, halinden şikayet etmez. Peki bu fakirin sabırlı olduğunu nereden bilirsin? Ya Muhammed, ihtiyacını kendi gibi birine açmaz. Her kim ihtiyacını kendi gibi birine 3 gün üst üste anlatırsa Allah onu sabredenlerden yazmaz. Sabırlı kimselerin işi buna benzemez. Hasılı onun sabrını halinden, tavrından ve şikayet etmeyişinden anlarım. Sonra kim? Şükreden zengin. Peki ama zenginin şükreden olduğunu nasıl anlarsın? Onu görürsem ki aldığını helal yoldan alıyor ve mahalline harcıyor. Bilirim ki şükreden bir zengindir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mevzuyu değiştirdi ve şeytana başka bir soru sordu. Peki ümmetim namaza kalkınca senin halin nice olur? Ya Muhammed, beni bir sıtma tutar, titrerim.
Neden böyle olursun ya lain? Çünkü bir kul Allah için secde edince bir derece yükselir. Peki ya oruç tuttukları zaman nasıl olursun? O zaman da bağlanırım, ta ki onlar iftar edinceye kadar. Peki ya hac yaptıkları zaman nasıl olursun? O zaman da çıldırırım. Peki ya Kur'an okudukları zaman nasıl olursun? O zaman da eririm. Tıpkı ateşte eriyen bir kurşun gibi eririm. Peki ya sadaka verdikleri zaman halin nasıldır? Ha işte o zaman halim pek yaman olur. Sanki sadaka veren bir testere alır eline ve beni ikiye böler. Resulullah Efendimiz sebebini sordu. Neden öyle testereyle ikiye biçilirsin ya Eba Mürre? Bunun üzerine İblis, onu da anlatayım dedikten sonra anlatmaya başladı. Çünkü sadakada dört güzellik vardır. Şöyle ki, Allahü Teala sadaka verenin malına bereket ihsan eder. O sadaka veren kimseyi halkına sevdirir. Allah onun verdiği sadakayı cehennemle arasında bir perde yapar. Allah belayı, sıkıntıyı ve ahları ondan def eder.